Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Fizyoloji benim kendi hobim. Öyle söyleyeyim size. Ve ders anlatmayı da hobi olarak değerlendirebilirseniz ben de şimdi bu şekilde çalışıyorum ve size faydalı olmak amacıyla bazı ufak tefek dersler hazırlıyorum. Fizyoloji konusunda bu sefer tiroidden bahsedeceğiz. Endokrin fizyolojisi konusunda. Bir kere tiroidin bir özelliği var. Tiroid her şeyden evvel çok eski zamanlardan beri biliniyor. Ayurveda'da bile tiroidden bahsediliyor. Eski Çin tıbbı aynı şekilde bahsediyor. Galen bizim komşumuz biliyorsunuz. Galen de aynı şekilde tiroidle ilgili bilgilerden aktarıyor. Sonra 1470'li yıllarda ilk bilgiler ortaya çıkıyor. Bir de ilginç bir şey var. 1905 yılında sanırsam Nobel Tıp Ödülü tiroidle ilgili çalışmalarından dolayı Theodor Kocher diye bir bilim adamına veriliyor. Efendim tiroidin anlamı biliyorsunuz, tiroid iki lobdan oluşuyor ve kalkan benzeri olarak eski Yunanca'dan gelen bir ismi var. Kalkan gibi. Şimdi tiroid ve tiroid hormonlarının önemli bir etkisi var. Bir kere birincisi bunlar tiroid hormonları anabolizan, yani metabolizmada yapıcı maddeler. O yüzden bazal metabolic rate, bazal metabolizma hızını ayarlıyor. Birinci fonksiyonu bu. İkinci fonksiyonu ise mental ve fiziksel büyümeyi sağlıyor. Üçüncüsü de hormonlara duyarlılığı arttırıyor. Özellikle hormonlara duyarlılık arttırırken adrenerjik sistem üzerinde olumlu etkisi var. Adrenerjik sistemin duyarlılığını da arttırmakta. Şimdi gelin isterseniz sırayla bir bakalım acaba bu tiroid bezinin içinde ne var? Efendim tiroid bezinin içerisinde ne var? Tiroid bezinin içerisinde foliküler hücreler var. Ve gördüğünüz gibi bu foliküler hücreler bir yuvarlak oluşturuyorlar. Ve ortalarında da bir lümen var. Ve bu lümenin içerisinde kolloid var. Ve tiroid hormon sentezi burada oluyor.
Ve bunların en dışta tabii ki burada kapiller sistemimiz var. Buradaki membranın ismi bazal membran. Buradaki membran ismi lateral membran. İçteki membran ise luminal ya da apikal membran olarak adlandırılıyor. Tiroid bezinin içerisinde bir de ayrıyeten parafoliküler hücreler var. Parafoliküler hücrelerde kalsitonin salgılıyorlar. Kalsitonin da biliyorsunuz kalsiyum metabolizmasında etkili. Şimdi ilk önce tabii neyle başlayacağız? İlk önce iyotla başlayacağız. Çünkü iyoda ihtiyacımız var. İyot biliyorsunuz tuzlarla beraber alınıyor. Aşağı yukarı yıllık 50 mg gibi düşük dozda bir iyoda ihtiyacımız var. Bunun haricinde iyot sonra içeride iyodüre dönüşecek. İngilizce iodide ve iodine olarak adlandırılıyor. Biz ise iyot ve iyodür diyoruz. Ben arada bir iodide, iodine diye söyleyeceğim. Siz lütfen bunu dikkate alın. Şimdi efendim biliyorsunuz dışarıda bir kapiller sistemimiz var. Ve bu kapiller sisteminin hemen altında da folikül hücresi var. Ve bu tarafta da lümen. Kolloidin olduğu lümen söz konusu. Peki şimdi ne yapacağız? İyotla başlayacağız. İyot negatif charge'lı ve aynı zamanda hücre içerisinde az, hücre dışarısında çok. Aynı zamanda hücre içi negatif, dışarısı pozitif. Dolayısıyla benim iyodumu alabilmem için bir hem gradient var. Hem bu gradient iki türlü, hem bir konsantrasyon gradient var, hem de bir elektriki gradient var. Dolayısıyla benim bu iki gradientle başa çıkmam gerekiyor. İlk gradientle başa çıkabilmek için ilk önce bu iyodu almam lazım. Onu da nasıl alacağım? Onu da bir pompa ile alacağım. Burada bir pompamız var. Bu sodyum iyodin pompası olarak da adlandırılıyor. Bu sodyum iyodin pompası iyodini içeri alacak. Ama ne ile içeri alacak? Sodyumla beraber içeri alacak. Yani bir tarafta iyodin olacak negatif yüklü, bir tarafta sodyum olacak. Tabii sodyum olduğuna göre potasyumla beraber iletişimde olduğu için sodyum tekrar kapiller sistemde geri dönecek. Potasyum da içeri girecek. Böylelikle dengemizi sağlamış olacağız. Şimdi bu iyodin kendisi burada. Burada pendrin diye bir taşıyıcı protein var. Pendrinle beraber buradan Apikal yani lümene bakan taraftaki luminal membrana gelecek. Luminal membrandan da lümene sentezlenecek. Yalnız şöyle bir şey var. Bu iodin burada bir enzimle karşılaşacak. Bu enzimin ismi peroksidaz. Ne peroksidaz? Tiroid peroksidaz enzimi oksidasyona uğrayacak. Yani su çıkacak ve arkasından bu arkadaş iki pozitif yüklü iodide'dan iodine, yani bizim deyimizle iyodüre dönüşecek. Şimdi burada özellikle bir şey dikkatinizi çekmek istiyorum. Burada bir arkadaşımız var. O da tiroid peroksidaz enzimi. Tiroid peroksidaz enziminin bir numaralı görevi burada gördüğünüz gibi iyodini iyodine çeviriyor. Yani iyodu iyodüre çeviriyor. Bunu bir kenara yazalım. Şimdi başka bir noktaya daha geri döneceğiz. O noktaya geri dönebilmemiz için isterseniz ben şimdi şu hücremi biraz büyüteyim. Hücremi büyütünce hücre içerisine biraz geri dönmüş olalım ki içeride neler oluyor, neler bitiyor o konuyu biraz daha detaylı olarak görelim. Efendim şimdi biliyorsunuz bir nükleusumuz var. Ve bu nükleusumuzun içerisinde bir genimiz var. Tabii bunun içerisinde bir de DNA'mız var. Yani nükleusumuz burada, içerisinde DNA'mız var. Ve buradan transkripsiyonla beraber bir messenger RNA sentezleniyor. Bu messenger RNA sentezlendikten sonra bu arkadaşın bir protein sentezi yapması lazım. Protein sentezi yapabilmesi için ribozomlara gidiyor ve ribozomlardan bir protein sentezleniyor ve proteinin özelliği bunun içerisinde bol miktarda tirozin var. Tabi diğerleri de var ama bol miktarda tirozin var. Ve bu sentezlendikten sonra endoplazmik retikuluma geliyor. Endoplazmik retikulumda glikolize ediliyor ve sonuçta bir glikoprotein çıkıyor ortaya. Bu glikoprotein daha sonra Golgi'ye gidiyor ve Golgi'den salınıyor. Salınınca bir vezikül var. Vezikülün içerisinde de glikoprotein var. Sonra bu vezikül içerisindeki glikoprotein buradan lümene gidiyor. Şimdi işler yolunda. Herhangi bir sıkıntı yok. Peki içeride ne olacak, lümende ne olacak onu bir görüşelim. Şimdi bir kere burada bir sürü tirozin var. Adenin var, sitozin var ama bol miktarda tirozin var. İşte bu tiroid peroksidaz denilen enzim burada ikinci kez göreve girecek. O görevi de ne olacak onu göreceğiz. Bir kere bu iyodürü alıp buraya bağlayacak. Bazen bir tane, bazen iki tane bağlayacak. Eğer bir tane bağlarsa monoiyodotironin olacak. Eğer iki tane bağlarsa diiyodotironin olacak. Ve dolayısıyla bu tiroglobulin molekülü ki burada belki söylemeyi unuttum, hatırlıyorum ama burada sentezlediğimiz madde tiroglobulindi. Glikolize olduğundan dolayı. Ve bu MIT ve DIT oluştuktan sonra eğer bu MIT ve DIT ikisi bir araya gelirse T3'ü oluşturacak. İki tane DIT olursa T4 oluşturacak. İşte bu işlemede coupling, eşleşme işlemi diyoruz. Bu kimin tarafından yapılıyor? Bu efendim tekrar tiroid peroksidaz tarafından yapılıyor. Yani tiroid peroksidazın üçüncü görevi. İkincisi neydi? Bizim tirozinle iyodin arasını buluyordu ve iyodini götürüp tirozine saplıyordu. Birincisi neydi? Birincisi ise iodide'ı iyodine, yani iyodu iyodüre çeviriyordu peroksidazla. Dolayısıyla tiroid peroksidaz enzimi bu derecede önemli. Şimdi gelelim, bütün bu sentezi yaptık. Bütün bu sentezi yaptıktan sonra şimdi şöyle değişik bir olay söz konusu. Bu sentezi yaptık. Yani şimdi bu sentezi kapiller sistemden lümene, folikül lümenine yaptık. Şimdi ise ne yapacağız? Bunun tersini yapacağız. Yani buradan kapiller sistemine geri dönüş olacak. Peki bu geri dönüş nasıl olacak? Şimdi onu görelim. Şimdi tiroglobulinimiz. Şimdi efendim ne yaptık? Burada bir tiroglobulin molekülümüz var. İçerisinde neler var? MIT var, DIT var, T3 var, T4 var. Bir kere şunu söyleyelim. Üretimin %92'si T4, yaklaşık %8'i T3. Şimdi bu arkadaşı ne yapacağız? Bu arkadaşı alacağız. Hücremizin içerisine sokacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Tiroglobulin molekülü oluşan pseudopodlarla beraber bu pseudopodlar oluşuyor ve pseudopodlar bu tiroglobulin molekülünü içeri alıyor. Tiroglobulin molekülü içeri alındıktan sonra lizozomlar devreye gidiyor. Lizozomlarda proteolitik enzimlerimiz var. Proteolitik enzimlerimiz buradaki MIT, DIT, T3 ve T4'ü parçalıyor. Nasıl parçalıyor? Bunların aralarına giriyor proteolitik enzimler ve bunları parçalıyor. Parçalayınca ortaya ne çıkıyor? Parçalayınca ortaya çıkan bir sürü MIT, DIT, T3 ve T4 ortaya çıkıyor. Bu mıt ve dıtlarla T3, T4'ler ne olacak şimdi? Bu sefer burada neyimiz var? Kapiller sistemimiz var. Burada ne var? Hücremiz var. Evet, hücremiz var. Ne olacak? Bu T3, T4 sistemleri yavaş yavaş kapiller sisteme geçmeye başlayacak. Bir tarafta T3 var, bir tarafta T4 var. T3 çabuk aktive olan bir hormon. T4 ise biraz daha uzun sürede metabolize oluyor. Fakat burada ilginç bir şey var. O da şu. Bu mıt ve dıt kardeşler, mıt ve dıt kardeşler burada kalacaklar. Burada kaldıkları zaman bunların içerisinde iyot var. Bu iyodun da kullanılması gerekiyor. Bu iyodun da kullanılabilmesi için bir enzimimiz var. O da tiroid deiyodinaz. Tiroid deiyodinaz. Bunların içerisinden iyotları kalacak ve dışarı çıkartacak. Ve bu iyotlar tabi biliyorsunuz artı 2 pozisyonda tekrar geri dönüşüme girecekler ve böylelikle enzim sentezini de gerçekleştirecekler. Recycle olacaklar yani. Recycle olunca elimizdeki iyodu da kullanma imkanına sahip olacağız. Evet, kısaca aşağı yukarı buradaki sentezler böyle. İkinci bölümde bu sefer ilaçlarla ilgili bir takım konulara değinebiliriz. En azından şimdiki konuları kısaca tekrar etmiş olduk. Yalnız burada bir şey söylemek istiyorum. O da şu. Biliyorsunuz burada tiroid deiyodinaz enziminin bir önemi var. Tiroid deiyodinaz enzimi bazen eksik olduğundan dolayı genetik hastalığa neden olabiliyor. Bunu da artı bir olarak kenara yazın.